Herkese beş F sınıfından merhabalar diyoruz. beş F sınıfındaki kızlarımız dinamometre modelleri yaptı. Bazıları, bazıları yapamadılar. Kimisi hastaydı, kimisi pastaydı, kimisi ustaydı. Şuradan başlayalım. Dinamometre modelimizi bir görelim bakalım. Nasıl bir sistemi varmış bir anlat bakalım.
Ben böyle bir şey yaptım. Bunu buradan tutunca e, buraya lastik geliyor ve şırınganın şeyi artıyor. Mesela e, hocam bu cüzdanı takıyoruz.
Takamıyoruz.
Mesela hocam bunu takınca buraya geliyor. Ama kalem kutuyu takınca en yukarı çıkıyor.
Kaldıramıyor bile. Demek ki çok ince bir lastik kullanmışsın. Evet, sistem olarak esnek bir maddeyle bir dinamometre modeli olmuş. Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi ilerliyoruz. Şuraya doğru geliyoruz. Şuradan başlayalım. Evet.
Ee, ben plastik şişeyle yaptım.
Tamam, görüyoruz.
Ee, Atatürk kancı olarak kullandım. Fon kartonunu da ölçü olarak, Newton olarak kullandım.
Şöyle bir çevir içinde görelim. Ha. Evet.
Karton bardak deneyimin şeyi bardağında kesesi olarak kullandım.
Güzel.
Ee, lastikle tuttuğumu yaptım. Kaldırdığımda şurası aşağı.
Görüyor musun? Elinden gözükmüyor. Elinden gözükmüyor. Ha, hiç inmiyor aşağı kız. Kağıt içinde kaldı. Biraz daha ağırlık koy içine onun. Ağırlık ağırlık olsun.
Zaten ağırlık yapacak bir silgiler koyuyorum yine.
Ha, silgiler hafif. Bozuk para olsa daha iyi. Mesela bak bu kızcağız çanta kullanmış gördüğün gibi. Ve dibine kadar indi mi?
Evet.
İçinden al bakalım bir kitap bir şey. Acaba azalacak mı diye merak ediyoruz. Azaldı mı? Azalmadı. Biraz daha al. Demek ki çok ağır. Mı? Bakalım bakalım. Aha da bir araba çıktı.
On dört.
Arkadaşımız boş zamanlarında arabaya biniyor. Evet evet azaldı, gördük. Azaldı. Demek ki çalışıyor. Evet. Evet, çalıştığını gördük. Gayet güzel, net. Bu arada arabada güzelmiş. Evet. Bundan, bundan geziyorsun herhalde. Uludağ'a doğru tırmanıyorsun. Güzel. dört çarpı dört. Peki, teşekkür ederiz. Şuradan başlayalım. Evet.
Şimdi hocam bunu böyle buraya astığınızda bunun içine küçük bir şey sonunda koyabiliyorsunuz veya bunu çıkarıp da bu şekilde de asabiliyorsunuz.
Tamam. Göster bize. Çalışıp çalışmadığını görelim.
Evet.
Ha.
İniyor ağırlık olduğunda.
Çok ağır olduğu için çıktı. Evet. Şöyle. Evet, o düşüyor oradan. Ha, tamam.
Ölçü var ya.
Evet. Pekala. Teşekkür ederiz. Seninki de olmuş yani yine.
Öğretmenim ben pet şişeden yaptım.
Efendim.
Evet, bu kızcağız kamera çekecek diye derse beş dakika geç geldi. Eşarbını düzeltmek için uğraştı, uğraştı, uğraştı. Sonra gene aynısı oldu. Evet, çalışıyor. Gördüğünüz gibi bakın kağıda yaptığı ölçeklendirme ikiye kadar geliyor. Yani sistem çalışıyor. Dinamometre modeli olmuş. Evet, teşekkür ediyoruz. E tamam işte yapacaksın canım, biz de göreceğiz. Evet, seninki de olmuş. Seninki de olmuş Rana. Evet, şuraya geldik. Burada birileri sanki kırtasiyeden hazır almış gibi geldi bize.
Evde var.
Ha, evde vardı. Ha, şu şekilde içinde ölçekler var. İçinde bir sarmal yay var. Ee, şu şekilde sağlam tut. Gördüğümüz gibi ben çektiğimde iniyor geliyor. Yani sarmal yay ile, yani gerçek bir dinamometrede olan şey sarmal yaydır. Bir dinamometre modeli senin de e, hazır da alınmış olsa var yani. Teşekkür ederiz. Evet.
Ben galiba şey yanlış anladım.
Evet.
Burası geriliyor böyle mesela.
Nasıl yani?
<laughs> Hocam şişeyle yaptım, çalışmadı.
Ben anlamadım. Evet.
Sonra bunu denedim.
Peki esnek yay nerede şırınganın içinde?
Yok.
Olması gerekiyordu. Seninki sallanan bardak olmuş. Evet. Dinamometre modeli değil, sallanan bardak modeli. Eline sağlık.
Hocam ben kurtardım abla.
Evet, yine bir beleşçi. Yani beleşçi derken para veriyor ama evde uğraşmıyor.
Hocam var.
Kaç lira verdin buna?
yirmi.
Bak yirmi lira uçmuş gitmiş.
Hocam şimdi suluğumu ölçtüm ama beş yüz gram çıktı.
Peki dinamometrenin ölçtüğü şey gram mıdır, Newton mudur?
Ay Newton
Newton'dur. Evet, birim olarak Newton. İçinde bunun da sarmal yay var. Gördüğümüz üzere. Evet, gördük. Teşekkür ediyoruz. Geldik şuraya.
Ben de pet şişeyle yaptım.
Evet, gördüğümüz gibi biraz daha ağır, el, elinle biraz ağırlık yap kalemle. Uzuyor mu diye bakıyoruz. Evet, uzuyor. Güzel, teşekkür ederiz. Boyundan büyük olmuş. Evet. Geldik buraya. Şırıngadan yapılmış. Serenay, şöyle yakından bakarsan Nur Efşan'ın yaptığına. Evet, gördüğün gibi bak içerisine bir yay, yay diyorum. Lastik koymuş. Ve en sonuna mı geldi şu an? Bayağı ağır demek ki. Yani çalışıyor. Evet. İğnesini eline batırma ha, dikkat et, tamam mı? Evet, geldik buraya.
Hocam ben şırınga
Şırıngayla yapılmış. Ama eliyle kontrol ediyor. Niye öyle oldu? Kendi kendine biraz sert galiba. Evet, çalışıyor arkadaşımızınki de. Evet, teşekkür, teşekkür ederiz. Var mı? Var ama yok. Pekala, geldik şuraya.
Hocam, burada ben kalem kutumu ölçeceğim.
Evet. Ölç bakalım kalem kutunu. Evet, çalışıyor sistem değil mi Sevde? Kim yaptı bunu Sevde?
Hocam e, babamla ben yaptım.
Ha, baban sana yardım etti, sen yaptın. Değil mi? Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, yine bir şırınga modelimiz var galiba. Evet, şırıngayla yapılmış bir model. Evet, sonuna kadar gitti. Peki daha hafif bir şey olsaydı. Mesela şu bardağa bağla bakalım ne olacak bir görelim.
Bardak da uzamıyor.
İşte görelim işte onu görelim. Uzamadığını görelim. Hah, uzamıyor. Çünkü niye? Hafif ama kalemliğin içi dolu olduğu için kalemlikte sonuna kadar uzadı. Yani dinamometre çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Kim yaptı?
Ben.
Tek.
Ya babam karga burnuyla şey yaptı.
Ha, o kadar.
Evet.
Karga burnu ne olduğunu biliyorsun yani.
Evet.
Güzel.
Penseyle karga burnu.
Güzel. Güzel.
Penseyle kesip karga burnuyla.
Güzel.
<laughs>
Güzel. Pekala. Evet.
Ben de şırıngayla yaptım hocam.
Evet.
Şöyle takınca dört Newton uzuyor.
Evet. dört Newton'u gösteriyor dedin. Sen de bunu tek başına yaptın. Baban yardım etti. Evet. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Evet. Şuraya geldik. Aç kızların masasına. Su var, süt var, her şey var. Evet. Evet. Gördüğümüz gibi uzuyor. Kancası e, açıldı bence. Biraz daha bükmen gerekiyor belki de. Ondan dolayıdır. Sonuçta kalemlik ağır bayağı. O yüzden. Evet, gayet güzel, stabil çalışıyor. Tam onu da tak bakalım, görelim bakalım.
Hocam bozuk param bir tane var.
Bu kız fakir ya da çok zengin olduğu için hepsi kağıt iki yüzlük.
Hocam şekerim yerine o geldi.
E bu ne şimdi? Bu dinamometre mi? Bu dinamometre olmuyor. Bu yayın esnek olduğunu gösteren bir çalışma oluyor. Evet, teşekkür ederiz. Geldik şuraya. Evet, çok komik bir şey bu, biliyor musunuz? Plastik. Evet.
Evet, ben.
Göreyim diye bakıyorum ama sen oraya çevirmiyorsun. Evet. Evet, uzamıyor. Uzamıyor. Bir de buraya lastik takmak yerine şuraya tekli lastik taksaydın çok net olurdu. Ama yine de olmuş. Teşekkür ederiz. Ve geldik buraya. Evet. Serenay görüyor musun? Sapından tut, tutacağım sapından. Sapından tutacağım bence.
Sabundan tutacağım.
Tamam. Ters olur o şekilde zaten. Peki, teşekkür ederiz. Olmuş. Evet. Şimdi şimdi arkadaşlarımızın yaptığı çalışmalar ile okulumuzda dinamometre çalışmalarımızı tamamlamış olduk. Arkadaşlarımız iki tanesinde sarmal yay vardı. Diğerleri paket lastiği ile yapmışlar ve dinamometrelerin e, <clears throat> esnek cisimler kullanılarak yapıldığını, ağırlık arttıkça buzlama miktarının arttığını bu etkinlikle öğrenmiş olduk. Etkinliği yapan arkadaşlarımıza ve ona yardım eden velilerine teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.